İspanyol Arbequina zeytin severler. Şu anda İspanyol zeytinlerimiz satış reyonumuza inmeye devam ediyor. Adına doğru İspanyol zeytin bulamıyorum, Arbequina zeytin bulamıyorum diyenler zeytinin en iyi üreticilerinden Kaptan Tarım'a ulaşacaksınız. Görmüş olduğunuz zeytinleri direkt sizlere kapınıza kadar göndereceğiz arkadaşlar. Zeytinler şu anda hepsi elli santim altmış santim büyüklüğünde zeytinlerimiz. Şu anda indirmelerimiz devam ediyor yine. Üretim bölümümüzden devamlı ürünümüz çıkıyor. Şu anda kapasitemiz, kalan kapasitemiz üç yüz bin arkadaşlar. üç yüz bin adet daha şu anda zeytinimiz hazır. Şu görmüş olduğunuz zeytinler bakın saksılı bir şekilde torf, kokopit, perlit içerisinde karışım, özel karışımda hazırladığımız zeytinlerimiz. Sevkiyat sorumlumuz Erol Bey. Erol Bey kolay gelsin. Arkadaşlar zeytinleri bir göster Ökkeş Bey, bakayım boylarını bir görsünler şöyle. Arkadaşlar gerçekten şöyle bakın. Boylar çatallanmaya başlamış artık. Çok güzel. Yerleştirelim arkadaşlar. İstiflemelerimizi görüyorsunuz. Aynı bu şekilde ürünleriniz düzgün bir şekilde istiflenmiş halde kapınıza kadar teslim gelecek. Kalitenin adresi Kaptan Tarım arkadaşlar. İspanyol Arbequina zeytinler hemen iki yılda meyve verir. Dönümden bu sene yetmiş beş seksen bin lira kazancımız olacak inşallah. yüz bin liraya kadar bu rakam artıyor arkadaşlar. Özellikle görmüş olduğunuz bu zeytinlerden getiri çok yüksek. Ee, bu sayede çiftçi para kazanmaya başladı artık. Ee, inşallah ileriki yıllarda daha da fazla kazançlar elde edeceksiniz. Ee, sormak istediğiniz sorular olursa bize sıfır beş otuz iki dört yüz on sekiz on sekiz doksan yedi, sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beşten çağrı merkezimize ulaşın. Ee, arkadaşlar bize bazen diyorlar ya işte yerli zeytinlerimiz var. Niye bize gidip İspanyol zeytini sunuyorsunuz? Arkadaşlar yaklaşık otuz yıldır Türkiye'de ürettiğimiz bir zeytin bu. Artık yerli zeytin pozisyonuna düşmüş bu zeytinimiz. Bu zeytini yerli imkanlarımızla kendi laboratuvarlarımızda üretiyoruz. Mikroçelik dediğimiz doku kültürü laboratuvar ortamlarında üretiyoruz arkadaşlar. Şu kaliteyi, şu güzelliği başka yerde bulamazsınız. Elimizden geldiği kadar sizlere kaliteli ürün veriyoruz arkadaşlar. Ee, yerli zeytinler gibi bir sene verdim bir sene vermedim yapmıyor. Her sene size meyve verme özelliğine sahip. Bu kalitede, bu güzellikte İspanyol zeytini alırsanız ikinci yılında meyvenizi almaya başlayacaksınız. Bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin. Ee, hepinize teşekkür ediyoruz. Kaptan Tarım izleyicileri.